1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Merhabalar arkadaşlar, First Gamer hoş geldiniz. Ben Semir ve bugün sizlerle birlikte gördüğünüz üzere arkadaşlar Skywars oynuyorum ve arkadaşlar bugün sizlere bir şey anlatacağım yani. Ve arkadaşlar ben bildiğiniz üzere 2 aydır yokum arkadaşlar ve onu size anlatacağım arkadaşlar. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi ben neden bunu Skywars'a falan anlatıyorum derseniz arkadaşlar, çünkü arkadaşlar <laughs> nerede çekeyim yani, bak ben şey çekmek istiyordum yani, şeyde çekmek istiyordum. Ne bileyim yani ismini unuttum vallahi. Evet, şeyde arkadaşlar Solar Games'te yani anlatarak çekmek istiyordum arkadaşlar videoyu. Ama arkadaşlar olmadı. Denedim arkadaşlar, ne kadar denedim vallahi yani bir kişiyi kesiyorum, tamam güzel. Diğer kişi gelip beni clean up atıyor yani 200 kalbim kalıyor. Gelip beni öldürüyorlar. Sonra arkadaşlar istediğim map'ler çıkmıyor arkadaşlar ve HiveMC'de gelip çekmek istedim arkadaşlar ve orada da arkadaşlar Solar Games yani ne yapmışlar? Yani Solar Games oynanmıyor arkadaşlar orada da. Bunlar hack mi lan? Bu kadar kartopu nerede ne oğlum bunlarda? Anlamadım cidden. Neyse arkadaşlar. Evet burada da kaldık biz. Evet TNT Run'da anlatmak isterdim arkadaşlar ama şimdi orada yani o diğer şeyimiz ve arkadaşlar Solar Games'te arkadaşlar gelecek. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar mikrofondan konuşuyorum arkadaşlar. Bu mikrofon da yeni bir mikrofon almak ister ama aslında ben dün video falan koyacaktım. Ama arkadaşlar dün şeyim olmadı. Yani ne bileyim ismi unuttum, evet. Dün arkadaşlar bu mikrofondan yani kulaklığım olmadı arkadaşlar. Çünkü yani aslında dün aldım ama arkadaşlar dün de lan dün değil. Pardon arkadaşlar, dün değil öbür gün arkadaşlar şey yapmak istedim, pazartesi günü sanırım. Onda şey aldı arkadaşlar. O aldığım arkadaşlar şimdi ekranda görüyorsunuz arkadaşlar onun resmini. Oydu arkadaşlar, buydu. Ben onu arkadaşlar oha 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 neyse. Kusura bakmayın arkadaşlar. Oydu arkadaşlar, buydu yani. Ama arkadaşlar ben şey yaptım. Onun arkadaşlar yani bu mikrofonu çok kısaydı yani ağza kadar bile gelmiyordu. Ağzın yanına falan geliyor yani. Bayağı bir yani ses de falan çok kötüydü. Onun için arkadaşlar onu değiştirdim ben ve ekranda gördüğünüzü aldım arkadaşlar. Bence güzel. Yani çok pahalı falan değil yani. Çok ucuz yani, çok ucuz yani normal bir şey var. Konuşamadım arkadaşlar, kusura bakmayın yani. Çok yani evet düştü yere. <sighs> Minecraft oynamıyorum arkadaşlar. Bayağıdan da beri. Onun için arkadaşlar kusura bakmayın.
Arkadaşlar ben de yani şey yaptım, değiştirdim arkadaşlar onu. Yani okul dönemlerinde arkadaşlar birazcık para falan topladım yani. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi demirler arkadaşlar burada kaldırmışlar bayağı bir. Çünkü bakılan insanlar bayağı buradan şey alıyor. Yani setini tamamlıyor oradan. Onun için sanırım arkadaşlar almışlar. O zaman arkadaşlar buradan böyle bir gidelim. Benim diğer kanalım var arkadaşlar, Clash of Clans Türkiye. O kanalda arkadaşlar abone olursanız çok çok sevinirim. Şimdi onun yani şimdi ekranda falan göreceksiniz arkadaşlar onu. Oradan da arkadaşlar oraya tıklayıp şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Hani abone olun. Clash of Clans video geliyor arkadaşlar oraya da. Neyse o kanalda video gelecek arkadaşlar. Bu kanalda video gelecek. Sonra seçmeye çalışırsam evet gördüğünüz gibi adam şey atıyor. Evet güzel. O zaman ben de gelirim buradan atlarım buraya. Ve sen de orada öylece kalırsın. Tamam. Neyse arkadaşlar buradan o zaman evet korktum adam falan var diye korktum. Neyse. Arkadaşlar dediğim gibi Survival Games arkadaşlar birazcık ben geliştireceğim arkadaşlar. Çünkü bayağıdan bir Survival Games falan oynayamıyorum. Yani oynayabiliyorum da arkadaşlar yani ama şey oluyor. Haritaların hepsini bilmiyorum ben. Neredeyse yani haritaların yani 5-6 tane harita biliyorum yani güzel. Diğer haritalar arkadaşlar güzel bilmediğim için arkadaşlar oynayamıyorum yani orada hiçbir rotam falan olmuyor. Video falan çıkmıyor arkadaşlar. Onun için ben de birazcık arkadaşlar oynayacağım Survival Games. Ben videoda olmadığım zaman yani oynayacağım video dışında ama inşallah güzel geliştirip siz yani yine de güzel videolar çekeceğim inşallah ve adam burada arkalayacağım. Evet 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 evet, nasıl nasıl nasıl? Oha lan adama oha. Lag mı var yoksa bende mi lag var, onda mı lag var anlamadım ama oğlum ama evet arkadaşlar kesildim. Bir şey olmaz zaten, ben bu videoyu arkadaşlar anlatmak için seçiyorum. Başka nerede anlatayım bilmiyorum arkadaşlar. Survival Games'te arkadaşlar yani ditmese bile kalamıyorum. Bir defa ditmese kaldım arkadaşlar. Onda da şey oldu. Öldüm arkadaşlar yani kötü oldu da arkadaşlar. Onun için ben de o videoyu falan her şeyi sildim. Ben burada anlatsam ben şimdilik. Yani bu video arkadaşlar şey için değil, sadece anlatmak için çekiyorum arkadaşlar. Burayı ben tüm gücümü arkadaşlar oyuna şey yapmıyorum yani anlatmak için geldim. Neyse. Arkadaşlar yani dediğim gibi bu kanalda arkadaşlar abone olun ve arkadaşlar benim bildiğiniz gibi 13 abonem var arkadaşlar bu kanalda ve 16 abone olmuş arkadaşlar, çok güzel olmuş. Yani hiç video atmıyorum ve 16 abone olmuş arkadaşlar. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. İnşallah bu videoyu düşlediğim zaman da bayağı bir görüntülenmek gelir arkadaşlar ve oha yani ben senin ne diyeyim ben sana ya. Arkadaşlar böyle de kötü oluyor ama kusura bakmayın, yapacak bir şey yok yani. Dediğim gibi yani tüm gücüm yani oynatmıyorum yani aklım şimdi konuşmada yani. Evet arkadaşlar yani böyle bu kanalıma arkadaşlar abone olursanız çok çok sevinirim arkadaşlar. Şimdi videolarım arkadaşlar hepsi HD olmayabilir arkadaşlar. Neden? Çünkü HD çektiğim zaman arkadaşlar bir video yani 3-4 GB falan oluyor. Ve o kadar da arkadaşlar dediğim gibi o kadar da yani bir Videoyu yani yüklemek bayağı bir uzun sürer yani. 3-4 saat falan sürer yani. Yani onun montajı yani belki de ondan çok sürer yani. O bir video yüklemek bayağı bir uzun sürecek diye ben düşünüyorum. Ama inşallah ilerlediğimiz zaman da arkadaşlar abonemiz arttığı zaman tabii ki de Full HD bir videolar çekeceğim arkadaşlar tabii ki de. Ama şimdilik böyle olacak arkadaşlar. Yani bu da güzel bence. Yani çok tabii ki de çok kötü değil yani. Ama şimdilik böyle olacak ama inşallah sizin destekleriniz yani sayesinde ve ilk Allah'ın sayesinde ve sonra sizin abone olma sayesinde arkadaşlar gelişeceğiz inşallah. Evet adam geliyor. Gel ben seni böyle bir oklarım buradan. Oklarım ben seni. Olta sen olta at. Oo olta at diye düştüm evet. <laughs> Allah'ım bak neyse. Ben sana böyle bir okları tuttururum. Güzel. Bakın öldün yani. Bak burada ne vardı yani? Sen neden gelmek istiyordun yani? Evet evet evet. Kusura bakmayın. Kusura bakma. Kusura bakma. Oğlum adam kör mü lan? Bizi görmüyor mu arkadaşlar? Bu da sanırım yeni harita arkadaşlar. Evet güzel. Arkadaşlar hadi bakalım adamı öldürelim buradan. Adamı öldürelim buradan. Adamı öldürelim buradan ve oha! Oğlum neyle vurdu oğlum ya o? Hack miydi yoksa arkadaşlar şeyle mi vurdu yani savurma ondan vurdu neyle vurdu ya neyse. Dediğim gibi arkadaşlar inşallah gelişiriz arkadaşlar. Lütfen bu kanalda abone olun yani. Bizim arkadaşlar bu kanalda bazı videoları sileceğim arkadaşlar. Çünkü bazıları çok kötü bir videolar arkadaşlar. Onları sileceğim ve arkadaşlar onların yerine yani bir şey söyleyeceğim, bu kadar çok video var arkadaşlar kanalda, onları silmek istiyorum çünkü hiçbir şey yaramıyor yani o videolar. Ve arkadaşlar bir tek şeyleri silmeyeceğim arkadaşlar, Agorio'ları silmeyeceğim çünkü Agorio'ya bayağı bir gördü, 1500 kat görüntüleme gelmiş arkadaşlar Agorio'ya. Agorio'nun 3. bölümünde arkadaşlar, bu da bayağı bir güzel. Ve oradan arkadaşlar hiçbir yani abone falan gelmedi. Bu da ben çok yani üzdü ama yine de arkadaşlar inşallah gelişeceğiz. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar bunları alalım. Neyse arkadaşlar şimdi buradan ortaya doğru gideceğim arkadaşlar. Mikrofon olmadığı şeylerde arkadaşlar çok kötüydü yani sesim falan çok kötü çıkıyordu falan filan ama inşallah arkadaşlar burada düzelteceğim. Burada arkadaşlar burada bir problem var arkadaşlar, cızırtı var. Onu da ben arkadaşlar Audacity ile zaten düzelteceğim inşallah. Evet ben bunu arkadaşlar itip gideceğim çünkü orada laf falan şey yapabilirler arkadaşlar. Hadi bakalım ne olacak diye düşünüyorum ama. Hadi bakalım ve clean up mı geliyor, clean up mı geliyor, clean up mı? Oha! Oha kılıcına ben senin var ya. Evet arkadaşlar ben şey yaptım, yenilenme yaptım arkadaşlar kendime çünkü adam kaçtı ya. Arkadaşlar yani böyle yapalım, bakın yani nereye kaçıyorsun? Az önce şimdi kaçıyorsun evet. İki bunu attım, iki onu attım, iki iyileştirme yaptım ve oha adamın kılıcı 100 vuruyor ya.
Ve arkadaşlar son bir elde gireceğim. Bak sonunda arkadaşlar normal etse gireceğim biraz zaten. Bu video arkadaşlar konuşmak için de yani şimdi diyeceksiniz bu nasıl bir kötü video falan filan, yani hiçbirini kazanamıyorsun falan filan arkadaşlar. Çünkü burada her yani tüm her şey arkadaşlar burada konuşmaya şey yapıyorum arkadaşlar, dikkatimi. Onun için arkadaşlar yani böyle olabiliyor, kusura bakmayın. Bu video zaten. Ama Survival Games'te olsaydı arkadaşlar yine de oyuna da bakardım ama Survival Games değil arkadaşlar bu yani. Survival Games'te oynayamıyorum arkadaşlar. Güzel haritalar falan gelmiyor. Neyse. O zaman arkadaşlar hemen burada şeyde aldıktan sonra gidelim. Hız basacağım arkadaşlar kendime. Evet, hızlı olacağım. Hızlı olacağım. Evet, bunu atalım. Ben nereye attım ya? Neyse arkadaşlar güzel. Ne oldu lan? Bug mı oldu? O ne yenilenmesi oğlum? Bir şeyler oluyor arkadaşlar. Bug oluyor, bug mı oluyor, bir şeyler oluyor ama. Neyse hadi bakalım. Buradan o zaman arkadaşlar buradan ortaya doğru gidelim. Buradan gidiyorum, tamam, güzel. Neyse arkadaşlar şimdi buradan buraya doğru geldim ve buradan daha artık arkadaşlar bir şey söyleyeyim yani daha artık ben artık daha tüm videoları arkadaşlar montajlıyorum. Clash of Clans videoları montajlıyorum arkadaşlar. Tüm her şeyi arkadaşlar montajlıyorum yani. Ben ondan öyle söyledim, anlamadım ama neyse. Buradan bunu evet bir tane regen iksiri kalmış ve oha sen ne yapıyorsunuz oğlum, oha hack misiniz nesiniz yani arka bu ne böyle arkadaşlar yani böyle. Bir tane de arkadaşlar normal SC oynayalım arkadaşlar o zaman. Yani öylesine bir tane de o zaman bunu oynayalım, sonra zaten videoyu inşallah bitireceğim. Ve inşallah da arkadaşlar abone falan olursunuz. Ve bundan sonra arkadaşlar TNT falan çekeceğim arkadaşlar, bayağı bir seriler çekeceğim. Ama Survival Games arkadaşlar çıkartana kadar gelmeyecek arkadaşlar. Tüm yani video çıkartıp atacağım arkadaşlar, yani çıkartamadan tabii ki atmayacağım yani. Öyle çok kötü oluyor yani. Neyse. Şimdi arkadaşlar video çekmeden yani oğlum nasıl söyleyeyim yani arkadaşlar ne kadar çektim video olmuyordu arkadaşlar yani olmuyor arkadaşlar yani nasıl söyleyeyim, giriyorum oyuna bir şeyler oluyor falan filan, istediğim harita gelmiyor. Ne bileyim yani öyle haritalar geliyor ki yani arkadaşlar yani hiç bilmediğim bir haritalar. Belki çoğu adam arkadaşlar o haritayı hiç o haritaları belki de hiç sevmiyor arkadaşlar. Evet ben ne yaptım ya. Neyse arkadaşlar yani o da öyle kötü kötü oluyor. Neyse. Bloğumuz birazcık az ama 31 tane zaten tahtamız var. Evet güzel. Şimdi bu adamlar zümrüt şeyle geliyor arkadaşlar. Neden burada? Evet benim şeyim yok ya. Oğlum ben neden bu çiti seçtim ya? Vallahi unuttum ben o çiti değiştirmeyi.
Ok kitini seçecektim arkadaşlar. Hunter kitini seçecektim ama şey oldu. Adam geliyor buradan gördüğünüz üzere. Adam, ne yapacağım ben adama bilmiyorum. Ve buradan adama vuracağım. Gel lan, gel lan. Oha, oğlum bu makro mu arkadaşlar? Bu nasıl böyle vuruyor yani? Anlamadım gitti yani. Neyse arkadaşlar, o zaman yavaştan bu bölümümüzün buradan sonuna gelelim arkadaşlar. Dediğim gibi video kötü olabilir arkadaşlar, kazanmayabilirim. Konuşmaya dikkatimi şey yaptığım için. Neyse arkadaşlar, o zaman bu videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Yani geri döndüm. Yani ben şey için video koymuyorum dediğim gibi, yani her gün video atamıyorum bildiğiniz üzere. Onun için ben de kanal falan ilerlemiyordu arkadaşlar. Onun için ben de yaz tatilinde yapmak istedim. Neyse arkadaşlar, o zaman bu bölümümüzün buradan sonuna gelelim arkadaşlar. Gelecek bölümde görüşürüz. Hoşçakalın. Abone olmayı, like atmayı unutmayın ve hoşçakalın arkadaşlar.